Şimdi yatırımı anlarım. Yani bir otomotiv firmasının Türkiye'ye gelip yatırım yapmasını, bir beyaz eşyacının, bir efendim, hatta hizmet sektörünün bile hı hı.
İstihdam sağlar en azından.
burada bir alan açmasını anlarsınız. Bu Türkiye'nin lehinedir. Hem istihdam anlamında hem hacminin büyümesi anlamında yani katkı sağlar. Turizm elbette ki farklı bir sektör ama şimdi şu ana kadar Türkiye ne yazık ki hukukla adalet iktisadın bir bileşen olduğunu, hukuk ve adaletin aslında iktisadı sürüklediğini, sürükleyeceğini ve alan açacağını, genişleteceğini, zenginleştireceğini anlamayan yöneticilerle karşı karşıyayız. Adalet varsa zenginlik var, hukuk varsa dışarıdan içeriden para rahat dolaşır ve yerini bulur. Bunu biz anlatamadık. Bunu anlamadılar ve hala bu işin emirle, sözle veya benzeri bir takım argümanlarla gelişebileceğini düşünüyorlar. Şimdi, şimdi söylüyorum. Türkiye iki bin dokuzda, iki bin dokuzda bu hükümet iki yüz T L bastı. Şu an çıkarayım da millet bir görsün.
En büyük banknotumuz, en büyük banknotumuz
Efendim? En büyük banknot. iki yüz T L. Şu. iki bin kaçta basmış? dokuzda. iki yüz T L iki bin dokuzda kaç dolar biliyor musunuz? yüz otuz dört dolar. iki yüz T L iki bin dokuzda basıldığında yüz otuz dört dolar. iki bin yirmi beşte kaç dolar?
beş doların altına geriledi.
beş dolar. beş dolar diyelim. kırktan hesaplarsak. Döndük. yüz otuz dörtten çıkar beşi, yüz yirmi dokuz dolarımız nereye gitti?
yüz yirmi dokuz dolar kayıp.
Soruyorum. Ey ülkeyi yönetenler, hazinenin başında bulunanlar, Merkez Bankası'nda sorumlu olanlar ve hükümeti yürütmenin başında bulunanlar. Ben size soruyorum. yüz yirmi dokuz dolarımızı ne, kim çaldı, nasıl çaldınız, nasıl yok ettiniz? Bunun anlamı alım gücünün yok edilmesidir. Bunun anlamı pahalılıktır. Bunun anlamı hayatın kısırlaştırılmasıdır.